Merhaba, programa hoş geldiniz. Dünkü programı yaparken e, aklımda hep e, bu trafik cinayetlerine Emre Belözoğlu'nu katayım mı katmayayım mı diye düşündüm. E, sonra katmamaya karar verdim. Çünkü trafik e, olayında Emre gerçekten tam anlamıyla e, suçlu sayılmazdı. Fakat hep e, o trafik kazasının Emre'nin yaşamında, Emre Belözoğlu'nun yaşamında bir dönüm noktası olduğuna inanmışımdır. Yani o gerginliği, o saldırganlığı hep oraya bağlamışımdır. Dünkü e, olayda olunca bu Ankaragücü Başkanı'nın hakem Umut Meler'i dövmesi olayı ilk aklıma daha yazıyı okumadan e, Emre'nin payı nedir bu olayda diye düşündüm. İlk aklıma gelen o oldu. Sonra baktım ki Emre e, maçın ortasında hakemi devamlı işaret ediyor böyle bu şekilde. Peki bu olay ilk mi? Hayır, lümpen bir cumhurbaşkanımız var. Eskiden lümpen bir belediye başkanımız vardı. Kendi oğlunun cinayetini arazözlerle örtbas eden, hileyle, hatta ehli, o dönemde ehliyeti bile olmadığı söylenir de ona ne kadar gerçek onu bilmiyorum ama böyle bir cumhurbaşkanımız var. Belediye başkanlığından gelen bir e, lümpen dönem. Hep söylüyorum, on iki Eylül'den itibaren gelen başbakanlara baktığınızda böyle lümpen, eğitimi daha az. Eğitimi daha azdan kastım e, sosyal kültür olmayan, edebiyatla, tiyatroyla, sinemayla, müzikle bir bağlantısı olmayan insanların Türkiye'yi yönettiği bir dönem. Diyeceksiniz ki daha öncekiler çok mu farklıydı? Evet, biraz farklıydı. Yani e, hiç o beklenen kültüre sahip e, Bülent Ecevit dışında bir başbakan olmadı bu ülkenin, hemen hemen İsmet İnönü. Bunun kesin e, hariç tutacağım kişilerden biridir. Ama böyle bir e, ülke kendini yansıtıyor esasında. Yani e, o taban kendisine yakın insanları seçiyor. Biraz da bu e, ülkenin e, hep şaşırıyoruz ya, ben de e, programlarda söylüyorum. Yani işçi sınıfı, emekçi, memur nasıl oluyor da bu kadar cahil, cühela bir e, yönetim istiyor diye. E çünkü kendisi öyle. Kendisine yakın olanı seçiyor. Çok bağlantılı bir örnek midir bilemiyorum. Atıyorum bir misafirliğe gidersiniz ya da bir tatil beldesinizde, beldesinizde Siniz dedi. Ee, söyleyemedim, onun farkındayım. Oradaki üç yaşındaki, beş yaşındaki çocuk on beş yaşındaki birisiyle, kız ya da erkek oyun oynayabilir. Onu seçer. Evdeki misafirlikte de onu seçer. Neden? Aralarında çok ciddi yaş farkı var ama kendi yaşına en yakın olanını seçer. Sanıyorum toplumda öyle. Yani kendi cehaletine en yakın olanını seçiyor. Diğerini anlamakta zorlanıyor. Diğerini çözmekte zorlanıyor. Diğerinin başına bela olacağını düşünüyor. Şimdi o yüzden Erdoğan bu toplumun bir yansıması esasında, bu lümpen tavrı işte. Masaya vuracak, Erdal İnönü çok yani masaya vuracağım da ne olacak demişti. Ya da Necdet Calp söylemişti ya da pardon Necdet Calp masaya vurdu, sattırmam bu köprüyü diye, ama iş öyle olmuyor. Çünkü masaya vuracak birisi gerekiyor. Erdal İnönü demişti ya, masaya vuracağım da ne olacak demişti. Şimdi bunu, bu, bu ilk defa mı oldu? Hayır, Türkiye'de yıllardır olan bir şey. Yani Ankaragücü Amedspor maçını hatırlayın. Bir yöneticinin tribünden aşağıya atıldığı bir maç o. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey yapılmadı. En az dört beş Amedspor yöneticisi kaşı gözü burnu kırık, çizik, yamuk halde, yani kırılmış falan bir şekilde çıktılar. Tek başına bu mu? Hayır. Fenerbahçe'nin Karadeniz'de Trabzon maçında otobüsü kurşunlandı. Ve tam bir dönemeç sırasında oldu ve otobüs uçuruma yuvarlanabilirdi. kırk sporcu, teknik direktörler, masörler hepsi dahil olmak üzere yaşamını yitirebilirdi. kırkı birden yitirebilirdi. Hiçbir şey yapılmadı. Ligler devam etti ve Fenerbahçe'nin şampiyonluğu gitti. Çok önemli şampiyonluk. Hayır, kırk kişi kurtuldu. Bırakın kurşunlanmayı, ben bir e, Fenerbahçe Ankaragücü maçı hatırlıyorum. Fenerbahçe çok iyi oynarken o maçta çok kötüydü. Sonra nedenini sordum. E, o sırada Fenerbahçe'de oturuyorum ben. Bazı futbolcularla görüşüyorduk. Uçak öyle bir türbülansa girmiş ki Ankara'da, e, Ankara'ya giderken ayağımız titriyordu dedi. Maça çıktığımızda hala ayağımız titriyordu. Bu bile insanda bir korku yaratıyor. Düşünün gerisini siz, hakemlere bu kadar e, teveccüh edilen bir ülkede. Tabii Fenerbahçe maçı yetiyor mu? Ya hayır canım. Yani Barbaros Şansal'a yapılan olayda bu ülkenin yarısından fazlası Barbaros Şansal'a küfretti. Onu haksız buldu. Barbaros yargılandı. Yani böyle bir ülke. Oradaki perondaki görevliler görevli sayılmadılar. Yani bu ilk defa olmuyor. Soma'da, Soma'da birisini tekmeleyen adam şu anda ateşe olarak yurt dışında görev yapıyor. Bunlar hep Erdoğan'ın döneminin adamı. Peki bu koca kim?
Ankaragücü Başkanı Koca kim? Ankaragücü Başkanı Koca daha önce Erdoğan'ın arabada sıkıştığı, sara krizi geçirdiği dönem arabayı balyozla kırıp kurtaran adam. Ve bu adam Fair Play ödülü almış. Amedspor maçına rağmen, yani Amedspor maçında kendisi var mıydı bilmiyorum. Arabadan kurtarmanın kurucu üye A K P'de ödül olarak da iki dönem milletvekilliği yapmış. Tabii Kılıçdaroğlu'nun yumruklanması var. O adama nasıl teşekkür edenler ettiklerini biliyoruz. Hangi partilerin, kimlerin adamı onore ettiğini biliyoruz. Kılıçdaroğlu'nu yumruklayan kimlerin şey hamile kadının çocuğunun tekmelenmesi, hamile kadının çocuğunu kaybetmesi üzerine Erdoğan nasıl açıklamalar yap, evli olup olmadığını biliyor muyuz diye açıklamalar yaptığını biliyoruz. Bu lümpen ekibin olayı. Gaziantep-Trabzon maçını hatırlıyor musunuz? Trabzon'daki maçtı. Hakem Çağatay Şahan, Şahan mıydı? Evet, Çağatay Şahan. dört saat stadı, odasını terk edemedi dört saat. Şimdi lümpen ve kendisine göre insan seçiyor derken durup dururken seçmiyor. Bunları durup dururken de söylemiyorum. Kimdi? İbrahim Hacı Süleymanoğlu. Oflu İsmail'in sanıyorum amcaoğlu. Yani mafya liderinin amcaoğlu. Onu kulüp başkanı yapıyorsun. İbrahim Hacı Süleymanoğlu kendisiyle yapılan bir söyleşide ilkokul mezunu olduğunu söylüyor. İlkokul dörde kadar okuma yazmasının olmadığını, ilkokulu bitirme sınavlarında babasının öğretmenle görüştüğünü ve öğretmenin kendisine iki üç gün ders verdiğini ve öyle ilkokul mezunu olduğunu söylüyor. Ve bu adam Trabzonspor'un kulüp başkanı olarak seçiliyor. Zorla, torpilden ilkokulu bitiren bir adam Trabzonspor'un, yani bu UEFA ile görüşecek, şeyler FIFA ile görüşecek, yabancı futbolcular alımı şeyi falan filan, yabancı ülkelere gidecek, orada maç yapacak, kulüplerle e, otur, aynı masaya oturacak falan filan. Hiç önemli değil. Kendimize göre seçiyoruz çünkü. Kendimiz buyuz, kendimiz o lümpen toplumun temsilcileriyiz zaten. Toplum lümpen. O yüzden her, yani hep Trabzon'da derler ama her ilde, her kahvede dünya kadar teknik direktör vardır, futbolcu vardır, ben olsam atarımlar vardır. Bu nasıl e, toparlanır? Yani eğer bunların hiçbir tanesine ses çıkartmadıysanız, Yönetim olarak, devlet olarak bunda da çok bir şey olmayacak. Tabii ne olacak? E, maçlar şimdilik ertelendi. Hakemler maça çıkmayacak. İlk defa e, olumlu bir tavır gösteriyorlar. Ankaragücü'ne ne olacak hiç bilmiyorum. Çünkü ülkede alınacak hiçbir karara güvenmiyorum. Galatasaray'ın bugün ya da yarın, bugün sanıyorum Avrupa maçı var. Bütün Avrupa basınında birinci haber olarak verilmiş bu Ankaragücü maçı. Hakemlerin orada tavrı olur mu olmaz mı? Bence olur. Olmamasını dilerim ama olur. Yarın ya da Perşembe günü Fenerbahçe maçı var. Bunları erteleyemez. Halil Umut UEFA hakemi. UEFA buna nasıl bir ceza verecek? UEFA bu olaya nasıl bir tavır koyacak? İngiltere'de hatırlayın bir takım, şimdi hangi takım olduğunu unuttum. Dün de dinlememe rağmen unuttum. Thatcher takımın altı yıl İngiliz takımlarında beş yıl U E F A'ya, Avrupa Şampiyonlar Ligi'ne katılmasını yasaklamıştı. Ülke kendi kararını almıştı U E F A'dan önce. Şimdi böyle bir yasağı getirebilir misiniz? Bu yasağı getirdiğinizde Avrupa'dan transfer ettiğiniz kaç futbolcu kalmak ister? Bundan sonra kaç futbolcu gelir? İngiltere'de bunun ihtiyacı olmayabilir. İngiliz futbolu biliyoruz. Ama böyle bir durumda elinizdeki o bazı takımlardaki eleman muhteşem yabancı oyuncular ne yaparlar? Nasıl bir tavır alırlar? Can güvenliğim yok dediğinde, ki bunu Daniel Sosa e, yaşamıştı. Gitti ülkesine gitti. Bu lümpen tavır Erdoğan'la beraber iyice gelişti. Çünkü toplum o şekilde kendisine benzerini seçiyor. Kendisi gibi cahilini seçiyor. Bu adamın, bu adamların daha önce yaptıkları var. Spordan ne kadar anlarsın da buraya başkan olduğunun çözümü yok. Futbol Federasyonu Başkanı'nın futboldan ne kadar anladığının anlamı yok. Niye Almanya'daki gibi bir Beckenbauer burada Futbol Federasyonu olamıyor? Nasıl olacaksınız? iki üç tane saha haricinde işte Fatih. Futbol konuşuyoruz değil mi? Fatih Terim'i Almanya'nın Beckenbauer'ın karşılığında Türkiye'de Futbol Federasyonu yaptınız. Başkanı yaptınız. Ne olacak? Ne olacak yani? O para trafiği daha fazla, daha mı hızlı akacak? Daha mı çok çalacak? Emin değiliz. Ne diyor? Çalıyor ama şampiyon oluyor mu diyeceğiz. Dedik bunu. Mehmet Ağar'ın İçişleri Bakanlığı'nda ve politikada çok güçlü olduğu dönemdeki Galatasaray şampiyonluklarında Hile var ama takımın da bir orta sahası var dedik. Demeyen var mı bunu? Belki Hıncal Uluç dememiştir. Peki böyle bir toplum nereye kadar gider? Ne, yani kendi sorumluluğunun ne zaman farkına var? Kolay olacağını sanmıyorum. Yani hep böyle lümpenlerini seçeceğine inanıyorum. Bir ülke düşünün, mafya ile başbakan arasında bir tartışma oluyor ya da parti başkanı arasında tartışma oluyor. Alaaddin Çakıcı ile Mesut Yılmaz arasında. Mesut Yılmaz başka bir ülkede bir tokat yiyor. Sonra o partinin başka bir bakanı Eyüp Aşık o mafya liderine, ülkücü mafya liderine, Devlet Bahçeli'nin en yakın adamına telefon açıp aman şimdilik şu ülkeye git seni aldırtacak Mesut Yılmaz diye kendi parti başkanını ihbar ediyor. Telefon konuşmaları var. İnternete girerseniz bulursunuz. Sonra bir daha telefon ediyor. İşte artık dönebilirsin, gelebilirsin diye mafya liderine, katile, aynı katili iktidarın ikinci ortağı Devlet Bahçeli'nin odasında kabul ediyor. Zaten cezaevinden çıkmasını sağlıyor. Şimdi bütün bu uyuşturucu çetesiyle fotoğrafları olan bir İçişleri Bakanımız varken, işte katillerle fotoğrafı olan bir takım bakanlarımız, İçişleri Bakanlarımız, Devlet Bahçelilerimiz varken Futbol Federasyonu nasıl gidecek? Nasıl gidecek? Evet, bu lümpen toplumun seçtiği lümpen başbakan tabii gittikçe beterleşecek. Yani bu kendi eğitim düzeyine göre, kendi yaşam tarzına göre insan seçtiği ölçüde. Çünkü o da ona yetki veriyor. Hani hep diyorum ya, yani bu, bu polisler prototip birdenbire nasıl geldi? Hepsi aynı anda insanda. Ben aynı anda joplan eli kalkan, aynı anda joplan eli inen insan nasıl geldi? Yani bizde polis çok muydu? Hayır, değildi. Ama böyle bir sistem yoktu. Çünkü o lümpen taban, o lümpeni başbakan yapınca o kendini seçen lümpenleri unutmayıp mahallede kabadayılık yetmez, siz bütün ülkenin kabadayısı olun, ben size yetki veriyorum dedi. Askeri alımlar, jandarma alımları falan hep böyle gelişti. O yüzden şu anda bir jandarma genel komutanı var ama e, hiçbir şey yapamıyoruz. Her türlü uyuşturucunun içine girdiğini tahmin ettiğimiz bir adam var. Genelkurmay Başkanı da bir şey yapamıyor çünkü o İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya aitti eskiden, şimdi Ali Yerlikaya'ya ait. O yüzden Meral Akşener gibi bir başbakanımız oluyor. O yüzden Turgut Özal gibi bir adamı demokrat zannediyoruz. Ben sadece Redkit okurum diyen bir başbakan bunu övünç kaynağı olarak söylüyor ve halk da aa hiç olmazsa Redkit okuyormuş, bak bizim okuduğumuzu okuyor, okuyormuş diyor. Öylesini seçiyor. O yüzden okumuş aydın insanların siyasetteki yeri çok az ya da Azınlıkta olan partilerde uğraşıyorlar, çalışıyorlar. O yüzden iktidara gelemiyor. Soruyoruz işte C H P sol niye iktidara gelemiyor? C H P muhteşem bir parti mi? Hayır. Ama diğerlerinden bir biraz da olsa farkı var. O yüzden onu yani işte ne bileyim ben olmuyor. Halk onu seçmiyor. kırk yılın başında olmuyor mu? Oluyor. Ahmet İsvanlar geliyor işte ne bileyim ben ona benzer bir takım insan, Ali Dinçerler geliyor. Oluyor. Ama çok nadir oluyor. Evet. Ben merak ediyorum şimdi o ne olacak? Tabii bu lümpenliğin getirdiği başka bir şey var. Anında da satar. Erdoğan şimdi kendisi hayatını kurtaran, şaka değil. O arabada kilitli kaldığında Erdoğan yaşamını yitirebilirdi. Sara krizi, hele Erdoğan'ın geçirdiği Sara krizi az buz bir şey değil. Aylar, yıllar önce yapmıştım programını, yazısında yazmıştım. Epileptik davranış biçimi var Erdoğan'da. Sara hastalıların bir davranış biçimi var. Girin internette okuyun. Erdoğan'ı okuyormuş gibi olursunuz. İlginç bir şey, hırsızlık artıyor. Bazı hastalıklar, bazı e, ilaçlar da dahil olmak üzere beynimizdeki bazı şeyleri tetikliyor. Yani bu, bunun örneğini ben yaşadım. Yaşadım derken kendim değil. Çok sevdiğim bir arkadaşım birdenbire kumar hastalığına tutuldu. Ya ağam şahım değil, zaten parası belliydi. Ölçülüydü. Ama birdenbire öyle oldu. Herkes tavır aldı. Sonra kendisi internet işlerinden çok iyi anlardı. Hatta gençlere de bu konuda işte bilgisayarlarını tamir eder, şunu yapar, bunu yapardı. Araştırıyor. Aldığı ilaç tetiklemiş. Böyle şeyler var. Bizde toplum tetikliyor. Toplum kendisi öyle çünkü. Evet, bakalım ne olacak şimdi. Yani kaç hafta hakemler tavır koyacak. Federasyon kaç hafta maçları iptal edecek. Tabii bu da komik. Hakemler biz maça çıkmayacağız diyorlar. Ondan sonra federasyon diyor ki biz yasakladık zaten. Hakemler bu tavrı koysalardı bu maçlar ertelenir miydi federasyon tarafından, onu da bilmiyorum. Federasyon başkanının futboldan ne kadar anladığını da bilmiyorum. Kimse bilmiyor. Ama önemli değil. Hayvanat bahçesi müdürünü e, TÜBİTAK'ın başına getiren bir ülke yönetiminde Federasyon, Futbol Federasyon Başkanı'nın futboldan anlamasının şart olduğunu da zannetmiyorum. Maalesef toplum bu.
Tek başına Erdoğan'a yüklemek yerine Erdoğan gibilerinin niye ülkede bu kadar kudretli olduğunu irdelemek gerekir diye düşünüyorum. Ve bunu yapmıyoruz. Toplumu suçlamıyoruz. Toplumu yanlış yaptığını açıklamıyoruz. Topluma yanlış yaptıranın sadece siyasetçiler olduğunu zannediyoruz. Hayır, o siyasetçiyi oraya o toplum getiriyor. Bir takım emirlerle getiriyor, bir takım şartlarla getiriyor. İşte Fatih Altaylı kendisini uzman zannedip her konuda açıklama yapabiliyor mesela. Çünkü lümpen fazla okuması, fazla eğitim olmayan bir topluma her dediğinin inandırılacağını, o öyle yetiştirilmiş. İnanacaklardı. O yüzden Said Nursi için taraftar olmayabilirsiniz. Ama her türlü hakareti edebiliyor. O bulvara onun ismi verilirmiş, ismi verilirmiş. Bu ülkede kimlerin isimleri nerelere verildi? Adana'da sanıyorum ya da Antep'te bir yer var böyle. Bir gidiyorsunuz. Alparslan Türkeş Caddesi. Oradan sola sapıyorsunuz Bülent Ecevit Bulvarı. Sağa sapıyorsunuz Turgut Özal Meydanı'na çıkıyorsunuz. Sola sapıyorsunuz Kenan Evren. Aklınıza kim gelirse hepsi orada. Bu isimlerin hangisi düzgün, hangisi sokak ismi, cadde ismi, bulvar ismi almaya hak etmiş derseniz ben sıfır derim. Sıfır. Tabii Necmettin Erbakan da var. Böyle paylaştırmışlar. Evet. Bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.